İki tane çoban Orhan Seyfi Orhon şiiri okuyor. Kusura bakma, onları öyle sokakta beslemek zulüm. Ve siz parazit saçıyorsunuz. Seri katilsiniz. Ayrıca işkencecisiniz çünkü kaşıntılarla kırılıp çıktım burada. Senelerdir senelerdir bizi hasta edip öldürmeye çalışıyorsunuz. Sizler seri katilsiniz. Yanındaki Akbaba fırt gırgır paspas Fuat Avni gibi. Ve anası kakadır diye toksoplazmalı gibi. Öyle sokak sokak nokta nokta böyle şey gibi. Atış noktası, evet. Oraya da yapacaksın. Eczane önüne. Seri katilsiniz. Her tehlikeli noktayı biliyorsunuz. Canınız cehenneme. İnşallah insanlar uyanıp sizi oraya gönderir. Bunu da Fırt Avni için yapıyorsunuz. Akbaba için, Özdemirler için, Öztürkler için. O ki anasıyla X-hamster. Aynen böyle noktaları çok iyi biliyorlar. O hayvanlar buraya sıçıyor. Kablo yoluna. Onların da dadandığı yer belli. Hala devam ediyorlar. Bunlar seri katildir. Başka bir şey değil. Köpekle güderek kesinlikle liderleri gibi X-hamster yapıyorlar. Hayvanlarla. Besledikleri yerler hep böyle planlı, plase yerler, eczane önü gibi. Sıçtırdıkları yerlerse sağlık ocağının dışı, binlerce binlerce bokları toplayıp oraya döktükleri yer ve doğum hastanesi, toksoplazma zararını bilerek. Sizler seri katilsiniz, psikopatsınız.